Selam karamellerim. Ben Toca Life Luna. Bugün sizlerle birlikte pikniğe gideceğiz ama başlıkta büyük ihtimal kapakta gördünüz. Misafirlerimiz olacak. Bakalım. Göreceğiz. Onlar da geldi. Bu arada kombinimin uyumsuzluğuna bakmayın karamellerim. Olabilir böyle şeyler. Neyse, kimin geleceğini açıklamadım ama göreceksiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Luna. Hoş bulduk Luna teyze. Şöyle kapı, kapıyı kapatalım. Soğuk vurmasın. Luna, kocam dışarıda kaldı. Ha doğru, bir de o vardı. Merhabalar. Merhaba merhaba, evet. Hepiniz hazır mısınız pikniğe gitmek için? Evet Luna abla, sen? Ben de hazırım tatlım. Ay çok tatlı olmuşsunuz, sizi yiyeceğim ya. Teşekkürler, teşekkürler. Neyse Lucy, gerçekten hazır olduğuna emin misin? Bak sonra bir şeyleri unutmayalım. Hazır olun da hazırım, hadi gidelim. Tamam, e, piknik sepetini yolda giderken alırız. Tamam o zaman. Evet kremellerim. Şimdi orada görüşürüz. Şu an kaydı kapatıyorum. İçeri geçelim bakalım. Gelin çocuklar. Luna. Üf. Gel Jimmy gel. Burası niye bu kadar sessiz sakin peki? Park normalde şey olmaz mıydı yani? Ne olmuş canım, Allah Allah. Özel park burası, yeni açıldı. Ee, ben de hemen şey yaptım. Ayarlattım bize. Teşekkürler Yuna teyze. Teşekkürler. Yine burası biraz kalabalık sanki. Bir şey olmaz canım, zaten parklar böyle olmuyor mu? Geçin oturun bakalım çocuklar. Ay çok tatlılar. Bunları nereye bırakayım Luna? Bilmem. Ben e, dekorasyonda falan iyi değilim. Nereye bırakmamı istersen Lucy? Şuraya bırak ya Jimmy. Gelin oturun bakalım.
Anne. Efendim Lily. Bir kaydıraktan kayabilir miyiz Şemle? Evet lütfen. İyi tamam kayın. Gel Şem. Keşke ilk önce bir yemek yeselerdi ya. Üf. Bir şey olmaz. Yani. Aslında Jimmy haklı. İstersen çocukları çağıralım. Tamam ben çağırırım. Çocuklar. Hadi gelin bakalım yemek zamanı. Ama daha kaymadık bile Luna. Teyze. Bir şey olmaz bir şey olmaz hadi. Ne hazırladın bakalım bize Lucy? Yani çok bir şey yapmadım. Çoğunlukla hazır yemekler. Çocuklar bakın bunlara alışmak yok. Zaten her gün yediğiniz mamalardan koydum size zararlı gelmesin diye. Çok katısın ya. Ama ne yapabilirim? Çocuk bunlar daha. Bence sorun yok. İsterseniz çocuklar kirlentileri birazcık şuralara çekelim. Bu sayede rahat oturursunuz. Tamam yine teyze. Şöyle geçeyim. Ben de şunları çekeyim. Halledeyim hemen. Oldu geldi gelinsem. Şöyle bu kap senin. Bir saniye kamerayı şöyle bırakayım. Evet. Hepsi hazır. Ben nereye oturacağım? Hmm. İsterseniz yemekleri masada yiyelim. Burası zaten çok fazla şey değil. İstiyorsanız biz masada yiyebiliriz. Masalar nerede ki? Çok uzaksa izin veremem. Ben bir bakıp geleyim. Aslında o kadar uzak değil. Buradan orası gözüküyor da, gayet de. Tamam o zaman. Hadi gidelim Şem. Tamam Lily. Yemeklerini unutmuşlar. Ben de şunları götüreyim. Hemen bakalım çocuklar.
Afiyet olsun. Ee, Luna nasılsın? İyiyim ben de işte. Hmm. Çok da güzel hazırlamışım. Ellerime sağlık. Luna'nınki niye bizimkilerden farklı? Ee, benim fıstığa alerjim var Jimmy. Benimki de çok lezzetliydi Luna, biliyor musun? Bak gıcık ya. Üf, Lucy. <laughs> Bence çok komik. Yani komik. Birazdan çocuklar oynar. Biz de birazcık belki yüzeriz veya balık tutarız. Niye deniz mi var burada? Göl var. Bak arkanda hemen şimdi. Hev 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 hev. Ay bu şey ne? Çok tatlı. Çok tatlışın. Ay evet çok tatlıymış Luna. Senin adın ne bakayım? Tasman da yok. Sahibin de mi yok yoksa senin? Hev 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 hev. Ya çok güzelsin. Çok pofudiksin. Benim o, benimle gelmek ister misin? Evime. Hev hev. Bu galiba evet demek. Ya çok güzelsin. Sen hem yumuşaksın, hem pofur pofursun, hem de beyazsın. Senin adın Krem Şanti olsun o zaman. Ne dersin Krem Şanti? İsmini beğendin mi? Hev hev. Yaşasın. Çok tatlı. Luna, <laughs> neyin içine girdiğinin farkında mısın? Bir köpek sahibi olacaksın. Çok fazla sorumluluktur bu. Bence sorun yok. Ya şuna bak. Acaba annemler ne konuşuyor Şem? Bilmiyorum Lili. Birazdan gider bakayış. Parkta da oynayış. Olur. Ay düştüm. Şunları içeri götüreyim geldi. Şey, Sam ismini karıştırdım. Olabilir öyle şeyler bence. <clears throat> Hadi gidelim. Çok tatlı. Bu köpek de nereden çıktı böyle? Luna bu çok tatlı. Beğendiğinize sevindim. Bu krem şanti benim yeni köpeğim. <laughs> Hadi gidin de birazcık oynayın çocuklar krem şantiyle. Ya yerim. Sen şuna bak. Çok pufidik. Evet gördüm Lily. Dur şurada frisbee var. Gelelim birlikte Şem, Şem ve ben oynayalım. Geliyorum. Şimdi atacağım. Krem şantiyle şen tutmaya çalışacaksınız, tamam mı? Tamam. Başlıyorum. How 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 how. How how how. Ya krem şanti aşırı iyi bir tutucusun. Atıyorum, sen hazırlıklı ol. Tamam. Hop tuttum. Ay. İyi ki de gelmişiz bu pikniğe. Değil mi Lucy? Evet çok beğendim ben de buraya geldiğimiz için çok mutluyum. Çocuklar birazdan şuradaki gölde oynamak ister misiniz? Hava zaten bayağı güzel. Ya keşke mayomu getirseydim. Evet ya Lily haklı, bilseydik mayomuzu getirdik. Ee, doğru söylüyorsunuz ama bir şey olmaz. Şuradan alırız bir tane mayo canım, ne olacak? Aslında hava soğuk. Yani Luna birazcık haklı. Sanki bir şey olmaz gibi. Hava ılık ne de olsa. Biz bile kısa kollu giydik. Aslında Jimmy haklı gibi ya. Bilemedim. De Luna sen niye içine kıyafet giydin ve sıcak sıcak kıyafetler giydin? O zaten sıcak değil mi? Hoşuma böyle gidiyor. Aa, Fiji bir kaçtı. Ben alayım. Olamaz. Şuraya düştüm. Annem kesin çok kızacak. Lily. Lily bu halin ne?
Ee, <laughs> anne şey. Suya mı düştün? <laughs> Şuna bak. Hey gülüşmeyin tamam. Ee, ne olmuş Lucy? Suya düşmüş Lily de. Ay ben de düştüm. Lily yüzmeyi bilmiyor muydu? Biliyor ama yani. E ne olmuş canım? Zaten suya girmeyecekler miydi? Üstü hep ıslandı. Luna birazcık acaba sen de mi şey yapsan? Acaba yani hani çocuk ıslandı ya, üşürse ne olacak? Ay harbiden de üşümeye başladım. Anne kıyafet yok mu yanımızda yedek? Ben hemen bir bakıp geliyorum. Lily şurada otur, ısınmaya çalış, tamam mı tatlım? Ya ne de düştün ya. <laughs> Sam kardeşine gülmeyi bırak. <laughs> Çocuk aklı komik. Tamam hemen kıyafet alıp geliyorum. Üşümemeye dikkat edin. Ya Şem gülmeyi keser misin artık? Pardon. Tamam kesiyorum gülmeyi. Hev hev hev. Ya krem şanti üzülme. Çocuklar hadi gelin üstünüzü değiştirelim. Zaten maya giyeceksiniz. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, giyindiğimize göre artık suda oynayabilir miyiz? Evet, evet. Yaşasın. Yanımızda yedek kıyafet yok ya. Kızın kıyafeti ne olacak? Kurur kız. Hava sıcak. Gel bakalım biz de gidelim oraya. Yaşasın. Yuhu. Şunu da hep şuraya koyayım bari yayım, yayım kalan işimi tamamlayayım. Ben burada eşyalara ta- bakacağım, tamam mı? Tamam tamam. Lucy şurası çok güzel gözükmüyor mu şelale? Evet Luna. Gelin oraya gidelim. Ne diyorsun be? Nasıl? Lucy bilmen gereken bir şey var. Neymiş o? Ben yüzme bilmiyorum. <laughs> Luna ciddi misin? Şaka mı yapıyorsun benimle? Ya gerçekten bilmiyorum. Sığ alanda duracağım ben. Sen istediğin kadar derinliklere git. Aferin. Ben de burada yüzeyim bari.
Fış fış. Çocuklar bakın şimdi ne yapacağım. Ya su atmasana Luna, ne yapıyorsun ya? Çocuklardan betersin. Bence çok eğlenceli. <laughs> Anne ya, mışmışlanmasana. Şimdi görürsünüz siz. Lucy ya, o kadar atma, biz sana o kadar atmadık. Yani atmış olabilirim ama yani tüm nehri üstüme fırlatmayı kesersen güzel olur. Yo. Yok öyle bir şey, sen bana atıyordun. Şaldayın, şu şavaşlayın. Evet. Bak şimdi ne yapacağım Şem. Ben de geliyorum oraya. Hadi bakalım. Pombalama. Yuhuu. Pombalama. Ben de geliyorum. Her yerimiz su aldı ama yani zaten sudayız. Çok eğlenceliydi. Bunu niye her zaman yapamıyoruz ki? Müthiş eğlenceli. Evet, Lily haklı. Çocuklar geç olmuş. Hadi eve gidiyoruz. Zaten hava kararacak birazdan. Güldük, eğlendik. Yeter bence bu kadar. Hadi ya, birazcık daha oynasaydık keşke. İyi tamam. Hadi birazcık daha duralım bunda ama çocuk gibisin. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi hadi. Ben de iki yaşındayım. Beyin yaşını mı söylüyorsun? Bak Lucy. Benimle bir konuşma. Hadi. Çocuklar oynasın diye yapalım. Evet, kesin öyledir. Gel kaydıraktan kayalım Lily. Tamam Şem. Ay ne oluyor ya? Hazır mısın? Evet. O zaman birlikte kay. Yuhu. Oh hayır. Hav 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 hav. Hav. Krem şanti ne yaptın?
İnanamıyorum. Mahvolduk. Her yerimiz çamur oldu. Annem çok kızacak. Evet Şem. Hadi çıkalım şu çamurdan. Özellikle krem şantiye baksana. Bu tüylerinden nasıl çıkacak bu çamur? Bilmiyorum. Lili. Hadi gidelim. Çocuklar, bu üstünüzün başınızın hali ne böyle? Hep pislenmişsiniz, inanamıyorum. Aa, bu da ne böyle? Her yeriniz çamur. Anne sen bir de krem şantiyi görmen lazım yani. Ne oldu ki krem şantiye? Aa, krem şanti. Şey... Şey, e, birazcık az mı sürün sen bana, birazcık üstün çamur da. <laughs> Anne pardon. Bilerek olmadı. Kaydı yani artık çamurmuş. <laughs> How how. Ya sonuçta bir şey olmaz canım yani, çocuk bunlar kirlenecek de. Ya Luna şunların üstünün başına haline bak, bu çamur nasıl çıkacak saçlarından? Ne olmuş canım, Allah Allah. O zaman biz nehre atlayalım. Hadi bakalım, nehirde geçer umarım. Geçtik. Yaşasın da yaşasın. Tabii canım yani geçecek herhalde. Biz en iyisini biliyoruz. Değil mi Şem? Evet çok haklısın. Hadi gidelim. Bak anne geçti. Aferin. Hadi gidiyoruz artık, yeter. Yani yeter bu kadar pislendiğinizde, eğlendiğinizde yeter yani. Bunda bir sınır olsun. Hadi giyin kıyafetlerini gidiyor. Kıyafetlerinizi gidiyoruz çocuklar. Biz de giyinelim onu. Tamam o zaman. Toplaşın bakayım, şöyle bir kapanış yapacağım ben. Evet karamellerim. Bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bugün yepyeni biriyle tanıştım. Çok tatlı kendisi. Krem şanti bildiğiniz üzere. Hev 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 hev. O da size veda ediyor. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bay bay kıyameller. Bay bay. Neyse toplanın da gidelim ya. Jimmy tut şunları, hadi gidiyoruz. Gel Lucy gel.
Bir yer daha kayalım mı ya? Hayır. Hadi gidiyoruz çocuklar hadi. Hı? Siz her şeyi alın öyle. Ben de e, kamerayı tutuyorum. Çok zorlu bir iş evet. Hı hı, ne demezsin.